Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bakın o çıktı şimdi, uçmaz o, uçmaz. Duman dişi. Gel buraya. Uçmaz ya. Yok arkadaşlar, bunlar hava kararıyor galiba ondan. Uçmuyor bunlar arkadaşlar. Duman dişi yavruları çıktı. Ondan mıdır? Nedendir bilmiyorum. Gelin buraya, yere, yere. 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 Dumana bakın, geldi hemen hemen. Abi toprak ya, kum yiyecekler baksanız arkadaşlar kuşlara. Kum, toprak. Papi, pantolonumu kirletiyorsun papi. Bunu bana yapma. Papi bana bunu yapma. Evet dostlar, tekrardan cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bulutlu, çok bulutlu bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce bizlere destek amaçlı birer beğeni, birer yorum. Abone değilsek lütfen abone de olalım. Emeğe saygı gösterelim. Başaran Taklacı dünyasını destekleyelim arkadaşlar. Beyaz da candır, limoni de candır, gerisi heyecandır. Bakın beyaz da candır, limoni de candır, gerisi heyecandır. Vallahi çok yağmur bekleniyor ama bilmiyorum arkadaşlar. Hava çok bulutlu ama bir türlü yağmadı işte. Ya yağsın yeter ki biz kuş açmayalım, önemli değil. Yağsın. Hiç olmazsa kuraklık var arkadaşlar, kuraklık. Bu da mavi dişi arkadaşlar. Şimdi bir tanesi yazar oradan. Onun adı Gök. Mavi. Geç bu tarafa.
Görüyorsunuz yere inerken bile 2-3 takla vuruyor. Allah inşallah bu hafta bu temizlik biter burada arkadaşlar. Benim de canım sıkılmaya başladı iyice. <laughs> Bu otlar temizlenmesi lazım. Bu çok güzel gidiyor maşallah. La kuvvete illa billah. Bu limon da o limon arkadaşlar. Hasta mı oluyor ne oluyor bilmiyorum. Hiç bırakmamış yine. Üstünde bir tane iki tane kalmamış yani şey. Yavaş düşeceksin, yavaş yavaş. Hiç limon kalmadı. Geçen sene bir tane limon verdi bu arkadaşlar. Bu 30 kadar verdi. Ama bu limon vermedi. Bilmiyorum. Bu sene de bu limondan pek ümitli değilim. İlaç mı atmak lazım? Ne yapmak lazım? Onu da bilmiyorum. Gerçi burada hiçbir ağaca, bütün hepsi limon burada komşuların. Hiçbiri attığını görmedim. Vallahi bugün iki kere İzmir'e gittim geldim. Bitik vaziyetteyim ama yine geldik, kuşları açtık arkadaşlar. Yine bu sevda bitmiyor işte. Ne olursa olsun. Ne kadar yorgun olursak olalım. İlla geleceğiz, açacağız. Ya mecbur, bir de bunlar hava alması lazım. Ya o Eren Acil var. Eren Acil, sana sesleniyorum, o kümese bir havalandırma yap ya. Eren Acil var arkadaşlar. Tanıyan varsa, bilen varsa yazsın, şu kümesine bir havalandırma yapsın ya. Kuşlara hepsi çiçek hastalığı olacak, haberi yok. Havasızlıktan, sıcaktan. Çok güzel kümes yaptı. Seyrediyorum ben de onun şeyini, takip ediyorum onun kanalını. Ama kuşlara kümes yaptı, kapısını yapmadı ya doğru düzgün şey, kapıda yaptı, şey yok. Beni duyuyorsanız arkadaşlar şu Eren Acil'e söyleyin. O kümese havalandırma yapsın bakın. Havalandırmasız olmaz kümes. Ya biz babamızın ayrına mı açmış bak, kapıda bir, yanlarda iki, üç, yukarıda iki de beş tane havalandırma var benim büyük kümeste. Bakın arkadaşlar, o da orada yiyor şeyi, duvarı yiyor. Duman dişi var ya, bakın şimdi duman dişiye bakın.
Hadi onların yavrusuna bakalım şimdi arkadaşlar. Duman dişinin yavrularına bakalım. Çok merak ediyorum renklerini. İki tane bebiş burada. Ama büyük bir ihtimal herhalde şey bunlar arkadaşlar. Duman galiba ya. Dur bakayım. Aslında ellememek lazım da. Yavruları bunlar. Oo, perçemli duman galiba arkadaşlar bunlar ya. Tepeli mi perçemli mi? Yok tepe değil de. Ha bunlar dönebilir arkadaşlar. Yani şimdi duman gibi görünüyor ama değil bence. Şimdi bakın bak burada iki tane bebişimiz var. Duman abladan iki tane yavrumuz var. Şurada bir tane var. Bakın bu beyaz. Zaten bu beyazların beyazı da. Bakın görüyor musunuz? Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Burada var bir tane dövmüşler galiba. Dur bakayım. Yok be ya. Ha, şey var üstünde. Gübresi var herhalde. Ulan hangi kuşun? Ha buradaydı. He. Şey yapmayalım da şaşırmayalım da. Şurada ne var ya? Bu niye nerede yatıyor? O ne o? Bu çıkarmış ya. İki tane mi kız? Vallahi iki tane yeni çıkarmış arkadaşlar. Yiyecek benim elimi. Bunlar dolu. Var ya maşallah kümesimizde. Aha. Bunlar da çıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama o şeyi almam lazım, bir dakika. Şimdi onu almazsak arkadaşlar size söyleyeyim. Şunu almazsak bakın. Bunlar daha bugün çıkmışlar. Şunu almazsak arkadaşlar zaten belli yeni çıkmış. Bunlar kafalarına geçiyor. Tamam mı arkadaşlar? Kuşların kafasına geçiyor. Ölü veriyorlar kuşlar. Bakın bakın. İkisi de bugün çıkmış ha, daha yeni. Acaba öbür şey oralarda yok. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kuşlarımız yine çoğalmaya başladı. Diyorum ya arkadaşlar bizim onlar ön perçem dişinin yavruları. <coughs> Ya sezonu açtı bizim kuşlar da. İşte inşallah sahip çıkarlar arkadaşlar. Büyük erkekler gidip dövdü mü ölüveriyor yavrular. Burada var mıydı yavru? Yok, yumurta var. Burada şurada vardı iki tane. Ha, duruyorlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Bakın bakın bunlar var ya arkadaşlar. Duman ablanın yavruları kaçıyorlar vallahi bakın. Gözleri de açık keçi başların. Burada yok. Hayırlısı inşallah arkadaşlar. Sağlıklı büyüsünler ya. Yalnız hemen yavru hapına dönmek lazım. Bir iki gün daha böyle. Bir 3-5 gün daha geçti mi bunlara yavru hapı vermek lazım arkadaşlar. Takviye. Çok güzel o yavru hapları var. Size göstereceğim de reklam olmasın diye korkuyorum. YouTube sıkıntı yapmasın. Allah, yağmur başladı arkadaşlar. Ya inşallah çok iyi yağmur yağar da şu ızgaralarda yıkanır arkadaşlar avantada. Avantayı severiz arkadaşlar. Öyle yağmur avantadan yıkansın. Güllerimize de bir maşallah arkadaşlar. Bakın bakın bunlar bunun altını yiyorlar arkadaşlar. Altını oyuyorlar kümesin. Bitirecekler işimizi. Hay maşallah 4 kilo su içtiler mi içmemişler ya. Ne oluyor size ben anlamadım yani. Düşeceksin düşeceksin yavaş. Bizim kuşlar maşallah maşallah la kuvvete illa billah çok hareketliler arkadaşlar. Yani kuşlarımız neşeli, hareketli. Yani ben şöyle dursam arkadaşlar, yağmur çünkü çok yağıyor. Bu akıllılar yerinde durmuyor.
Burayı çok güzel yaptım arkadaşlar, bakın. O ızgaraları böyle oturtturdum, kestim arkadaşlar. Bir tane daha feda ettim. Vallahi 100 lira mı 150 lira tanesi. Bir tane daha feda ettim ama bak böyle kuşlar hiç böyle altına altına girmesin arkadaşlar. Buradan zaten giremez. Şu yalnız geriye mi gitmiş, ileriye mi gitmiş bilmiyorum da. Ya şimdi yavru başladı mı yavrular atlamaya, alta kaçarlar arkadaşlar. O yüzden kaçmasın diye böyle iyice dip köşe yaptık bunları. Buraya bir burası var. Buraya da keserim bir parça ya. Onu görmemişim bak, unutmuşum onu. Ya kümese gireceğim diye üstüme çıkacaksın o zaman keçi başlar. Aha, o çift yavru çıkan bakın arkadaşlar. <laughs> Bunlar da yeni çıkmış anasını satayım, dur. Şurada bir, yok, yumurta bir kabuğu değilmiş o. Bakın bakın. Allah aşkına bakın. Ya dün çıktılar ya bugün çıktılar. Maşallah la kuvvete illa billah. Şimdi hepsi içeri giriyor arkadaşlar. Bunlar cins ya, cins. Var ya siz var ya harbi şapşikasınız ya. Ya gezin işte ya. Arkadaşlar bu videoyu izleyip de Eren Acil'i tanıyan varsa lütfen söylesinler, o kümesin kapısına bir havalandırma yapsın. Ama çatısına ama kapısına. Ya benim burada o kadar köpek olsa ben bu telleri melleri çıkarırım arkadaşlar. Ama benim burada gelincik tehlikem çok. Onun orada o tehlike yok. Ne var ya, o tahtayı keseceksin. İki tane üç tane oradan kapının önünden tahtayı kesecek. Yapacak orada teli de var onun, görüyorum ben. Ne onun adı? Göksel abisi de alıyor ona. Şey de alıyor. Ne o? Unuttum adamın adını ya. Neyse işte ya. Ortakları alıyor her şeyi ona, o da alıyor. Ne var ya, bir tane destereyle kesip onu o kapıya havalandırma yapması lazım arkadaşlar. Yavrular ölüyor diyor. Yavru ölüyor tabii yavrular. Hava alamıyor kuşlar da ondan. Ha Birol'la Göksel abisi ya ben. Göksel'de zaten bütün takım taklavat var arabasında görüyoruz.
Birol da ne isterse yapmaya çalışıyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi Eren Acil de alıyordur abi. Ona bir şey demiyorum yani, şey değil. Bunlar 3 kişi orada yola çıkmışlar ama şu Eren Acil güvercinler ilgilendiriyor beni ya. Köpekleri de severim ama köpeklerle işimiz, bizim köpek beslediğimiz yok. Ama güvercinlere lütfen Eren Acil'e buradan bu videoyu seyreden, tanıyan telefon mu edecek, yazacak mı? Kardeşim o kapıya bir havalandırma yap. Ya da bir köşeden duvar, dış duvardan kes, havalandırma yap. O kuşları ziyan ediyorsun ya. Çok kaliteli kuşlarım var maşallah la kuvvete illa billah ama sen kuşları şu anda ziyan ediyorsun, ben sana söyleyeyim. Bakın bir 15-20 günde orayı yapmazsa onun kuşların hepsi çiçek hastalığı olur, onu söyleyeyim arkadaşlar. Havasızlıktan, sıcaktan. Ya biz babamızın hayrına mı bakın 1, 2, 3, 4. Burada var 5. Bak şurada. Bu kümeste kocaman bir tane önde, küçük bir tane orada. Niye yapıyoruz kuşlar? Şey yapmasın diye arkadaşlar, rahatsızlanmasın. Kuşun bakın. Şunu anlatamıyoruz işte. Eren Acil kardeşe de söyleyeyim. Kuş üşümez. Kuş üşümez. Islanmadığı sürece üşümez arkadaşlar. Yeri kuru oldu mu kapısı camı açık olsun, bir de şey olmayacak ama ne onun adı? Kuşlar şeyde, ceyranda kalmayacak. Yoksa hiçbir şey olmaz arkadaşlar kuşlara. Kuşlara hiçbir şey olmaz. Ama havalandırması iyi olacak arkadaşlar kümesin. Kümesin havalandırması çok iyi olması lazım ki verim alın ya. Bak bir yavrulara gitti beyaz işi. Sen çok güzel kümes yaptınız oraya. Gördük. Köksal abiyle, Köksal'la, abi değil, Birol'la. Ama bu işi madem biliyorsun kardeşim, kuşları öldüreceksin bak ben sana söyleyeyim. Yani bu kuşları havalandırma yapmazsan Eren Acil, acil bir havalandırma yapmazsan kümesine Eren Acil, valla kuşlarını ziyan edeceksin. Güzel kuşların var maşallah. Benden sana bir abi tavsiyesi. Ha, tavsiye istemem dersen sen bilirsin, ne halin varsa gör. Yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar havalar ısınıyor. Onun iklimi de, onun bulunduğu iklim de sıcak bir iklim arkadaşlar. Balıkesir. Yani ziyan eder kuşlara. Onun için söylüyorum. Yaksa bana ne? Eren Acil'den bana ne? Ama ben güvercinleri düşündüğüm için Benden söylemesi. Eren acil. Acil bir kapıya veya duvara havalandırma yapmazsan kuşların sıkıntıya girer kardeşim. Kendin bilirsin. Yoksa aslında böyle videoda bahsetmek istemiyorum da telefonu yoktu bende. Ha seyrediyorum onun videoları da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ya biz sırf kendi videomuz değil ki, biz takip ettiğimiz bizim de videolar var, kanallar var. Hadi be. Hadi paşalar. Baba beyaz yine hadi baba beyaz. İlk yavrulardan arkadaşlar. Baba beyaz ilk yavrulardan. Bakın bakın. Bir gözünde problem var onun. Hadi be. İn aşağı. Yani siz siz olun arkadaşlar. Kümeslerinizin havalandırmaları güzel olsun arkadaşlar. Hele ki şimdi yaz ayı, kışın da o geçerli. Bir tek yaz için değil, kışın da geçerli. Niye diyeceksiniz? Islak olmadığı sürece kuş üşümez arkadaşlar. Korkuyorlar havalandırma açmaya. Ya kuş. Ya kardeşim şimdi daha önce çok soğuklar vardı. Ben burayı naylon cam tipinde naylonlar vardı koyuyordum. Bu iki tarafa, buraya buraya. Burayı açık bırakıyordum yine. Üstü kapatıyordum. Bir burası açık kalıyordu. Kış, çok soğuklar oluyordu o zaman. Ama şimdi o soğuklar da yok. Bu sene hiç mesela takmadık. Neyse arkadaşlar, bu kümeste acele etmen ne oluyordu? Hem aç kalıyor hem susuz kalıyor. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.